Liselere geçiş sınavında başarılı olmak için etkili dua. Liselere geçiş sınavı, L G S, öğrenciler için önemli bir basamaktır. Bu sınav, gelecek eğitim hayatlarının yönünü belirlemede kritik bir rol oynar. Ve bu süreçte hissedilen stres, heyecan ve kaygı bazen performansı olumsuz etkileyebilir. Ancak bir mümin öğrenci için her zorluğun kolaylığı vardır ve başarı sadece gösterilen çaba ile değil, aynı zamanda Yüce Allah'ın yardımı ve lütfuyla elde edilir. Bu özel dua, L G S öncesi kalbi rahatlatmak, zihni berraklaştırmak, öğrenilenleri hatırlamak, doğru cevapları bulmak ve sınavdan başarıyla hayırlı bir liseye yerleşmek niyetiyle tam bir tevekkül ve samimiyetle hazırlanmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbul Alemin, ey Alimi Mutlak, ey Müdebbir-i Külli, ey her şeyi bilen ve her şeye kadir olan Yüce Rabbim! Sen ki tüm alemleri terbiye eden, her şeyi ilminde kuşatan, her işi en güzel şekilde düzenleyen ve her şeye gücü yetensin. Ben de senin aciz bir kulun ve L G S sınavına hazırlanan bir öğrenci olarak başarıya ulaşmak niyetiyle kapına geldim. Sonsuz rahmetine, kudretine ve ilmine sığınıyorum. Allah'ım, bana bu sınavda zihin açıklığı, anlayış, kavrama gücü ve doğru düşünme yeteneği ihsan eyle. Öğrendiğim tüm bilgileri kolaylıkla hatırlamamı, okuduğum soruları doğru anlamamı ve doğru cevapları bulmamı nasip et. Heyecanımı yatıştır, kalbime sükunet ver, zihnimi berraklaştır. Ey her şeyi bilen Rabbim! Sınav anında aklıma takılan tüm bilgilerin açığa çıkmasını, bildiklerimi unutturmamayı nasip et. Karşılaşacağım zor soruları kolaylaştır, bana hikmetli çözümler bulmayı ilham et. Elimden gelen tüm gayreti gösterdim, şimdi ise sonucunu sana havale ediyor, tam bir tevekkülle sana sığınıyorum. Rabbim, beni sınavın stresi ve kaygısından muhafaza eyle. Konsantrasyonumu dağıtacak her türlü vesveseden ve düşünceden beni uzak tut. Sınav esnasında dikkatimi dağıtacak her şeyi bertaraf et. Bana sabır ve metanet ver, acelecilikten ve paniğe kapılmaktan koru. Allah'ım, bu sınavı benim için hayırlı kıl. Başarılı olursam bu başarımı senin rızan yolunda kullanmayı nasip et. Bana hayırlı bir lise kapısı aç, eğitim hayatımı bereketli ve başarılı kıl. Başarısız olursam bundan ders çıkarmamı ve tekrar azimle çalışmamı sağla. Beni kimseye muhtaç etme, el açtırma. Yalnızca sana güvenen, yalnız senden isteyen kullarından eyle beni. Ya Fettah, ya Alim, ya Hakim, ya Mübin. Ey tüm kapıları açan, ey her şeyi bilen, ey hikmet sahibi, ey her şeyi apaçık beyan eden.
Bu mübarek isimlerinin hürmetine sınavımın tüm kapılarını aç. Bilgimi artır, hikmetini bana ilham et ve zihnimi aydınlat. Sınavdan başarıyla çıkmamı ve hayırlı bir yere yerleşmemi nasip eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu duayı sınavdan önceki günlerde düzenli olarak sınav sabahı ve sınav anında mümkünse içinden okumaya özen gösterin. Kalpten ve samimiyetle Allah'a tam bir güven ve tevekkülle okumak duanın tesirini artırır. Duanın yanında Rabbizidni ilmen, Rabbim ilmimi artır ayetini sıkça tekrarlamak ilim talebini pekiştirir. Ya Fettah dört yüz seksen dokuz defa, Ya Alim yüz elli defa ve Ya Hakim yetmiş sekiz defa zikirlerini bolca çekmek, zihin açıklığı, bilgiye erişim ve doğru karar verme yeteneği için faydalıdır. Düzenli çalışma. Dua etmekle birlikte sınav için düzenli ve sistemli bir şekilde çalışmayı asla ihmal etmeyin. Bilgi edinmek için gayret göstermek, Allah'ın yardımını celbetmenin ilk adımıdır. Tevekkül, çabadan sonra gelir. Sağlıklı yaşam. Sınav döneminde düzenli uyku, dengeli beslenme ve hafif egzersiz gibi fiziksel ve zihinsel sağlığa dikkat etmek performansınızı artırır. İstiğfar ve sadaka. Günahlarınızdan arınmak için bolca istiğfar etmek ve imkanınız ölçüsünde sadaka vermek duanızın kabulüne vesile olabilir. Rabbim, L G S sınavınızdan başarıyla çıkmanızı nasip etsin, ilminizi artırsın ve geleceğinizi aydınlatsın. Bir sonraki duada buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.